İsim neydi?
Mert.
Mert hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, havalimanında mı?
Evet, yeni havalimanında.
Yeni havalimanında böyle V I P isim geldiği zaman sana haber geliyor.
Tabii V I P, C I P, V
Karşılıyor.
Ü- ünlü.
I P devlet başkanları, dev yani çok kallavi.
Oha! En böyle hadi be yuh bu kadar böyle miymiş deyince şaşırdığın ünlü kim oldu?
Tom Hanks'i gördük.
Tom Hanks.
Evet, harika.
Sen karşıladın.
Yani evet, ben ilgilendim her şeyle.
Mesela ne, ne Tom Hanks geliyor mesela ne oluyor Tom Hanks?
Dur sen nasıl karşılıyorsun? Nasıl başlıyor yani?
Ha.
Adam geliyor uzaktan.
Ya siyah...
Ben, ben, ben Tom Hanks'im, tamam mı?
Okey.
Hello.
Tom Hanks var. Ama Tom Hanks'in böyle yıllarca sahilde kalmış hali var ya.
Zaten
Kesteve'deki son günleri. <laughs> O top var ya o şey az gitmiş. Evet.
Sanki Tom Hanks de adadan geliyor ama adam. Adadan geliyor, İstanbul'a uçuyor.
Geldi Tom Hanks.
Hello.
Ne yapıyorsun? Sen ne, ne dedin ona?
çok dikkat ediyoruz.
Ne dedin?
Ne içersiniz, ne yersiniz, nasıl yapalım?
Ne ne iş ne yedi?
Ee, normal ızgaradır, odur budur, e, pide falan. Zaten öyle.
Sen öyle mi diyorsun? Ne var? Izgaradır, odur budur. <laughs> Ha, odur budur, I like odur budur.
Ya açıyoruz zaten genelde hani kendileri bazen nasıl şey yapıyorsa falan.
Tamam ben Tom Hanks'im geldim. Hello.
Evet, hi.
I'm very hungry.
Okey.
Ne okey okey.
Okey mi?
Okey hangi herkes hungry ne? Bura Türkiye falan diye.
Ülke aç aç burası. <laughs>
Evet.
Tom Hanks geldi. Başka kim geldi?
Vallahi Beyaz geldi. Geçen Kobra Murat. Dün sabah Tümer'le şey
Kobra Murat.
Oğlum burası ekip.
yaptım.
Tom Hanks, Beyaz Kobra el ele geliyorlar böyle.
Ya ya
Kim gelse çok heyecanlanırsın. Senin de sevdiğin bir ünlü vardır. Abi şu gelse vallahi elim ayağım titrer.
Monica Bellucci. Bir de Azra Akın. Çok seviyorum. Sabah Tümer'le işte dün aynısını söyledim ona da sabah sabah güldü. Şey
<laughs> Nasıl konuyu getiriyor? Sabahla konuştuk. Sabah sabah güldü ona.
ama aynen öyle.
Ya sabah ya.
Ama aynen öyle. Ya çok iyi kadın. Ben onu zaten çok seviyordum. Şey geldi bizim kıza sormuş işte telefonu nerede şarj edebilirim? U S B'si var. Kafası yok şeyin. Şarj aletinin. Maske takmış işte.
Sabah Tümer'e bak, elinde U S B kablo. Bunun kafası yok ya.
<laughs> Aynı öyle.
Yani Tom Hanks de var. Tom Bey. <laughs> Tom Hanks de böyle sallıyor şey kabloyu bir yana.
<laughs> Ondan sonra ben tabii ilgilen dedim Sabah Hanım günaydın, sabah sabah diyor nasıl tanıdın beni maskeyle falan dedim. Ben nasıl tanıyorum sizi dedim, hayranım size dedim, çocukluktan beri dedim izliyorum dedim.
Kak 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 diye gülüyorsun deseydin. <laughs> Nasıl tanıyor? Her yerde anlaşılıyor zaten gülüyor.
Ondan sonra hayran dedim. Bir de zaten sizi dedim. Azra Akın bir de Monica Bellucci deyince a a a a bu başladı gülmeye. <laughs> Sabah sabah diye güldüm.
Has.
Bir de kısa kesiyor tanımamak için. <laughs>
Eyvah, sen kimle geldin?
Ben kuzenimle geldim, çok sevdiğim.
<laughs> Bir o, bir Sabah
Sevdiğin.
Çok seviyorum.
Tümer. <laughs> Bir de Monica.
on iki için de benim kuzen.
<laughs>
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.